Arkadaşlar, Soymera Çiftliği'nden herkese merhaba. Tarladaki artık son hasatlarımızı yapıyoruz ve bu yöreye adapte olan, iyi gelişim gösteren sebzelerin, meyvelerin tohumlarını aldık ve bu videomuzda şimdi bu tohumları sebzeden ya da meyveden nasıl çıkaracağız ve hangi koşullarda saklamamız gerekiyor, bunlardan bahsedeceğiz. Ondan önce neler var şöyle bir görelim. Burada İtalyan Marzano domateslerimiz var ve yine çok çeşitli farklı tohumlarımız var. Çeri domatesler, sarı armut domatesler. Yine acurlarımız vermeye devam etti ve Adana'nın dolmalık patlıcanlarını görüyorsunuz. Bunlardan artık son turşularımızı yapacağız ve sonra tarlayı önümüzdeki ekim sezonuna hazırlamaya başlayacağız ve bunun için çalışmalara şu andan, sonbahardan itibaren başlayacağız. Çünkü toprağa vereceğimiz her besin, her malçlama, saman, kompost bütün bu sonbahar kış boyunca dönüşecek ve bize baharda çok güzel bir toprak olarak geri dönecek. Umarım keyifli bir video olur. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar, tohumunu alacağımız sebzenin ya da meyvenin ilk hasatından tohumluk ayırmamız önemli. Neden önemli? Çünkü bitki ilk zamanlarında en güçlü meyvelerini veriyor. Daha sonra birkaç hasattan sonra yaşlanmaya başlıyor ve daha güçsüz tohumlar üretmeye başlıyor. O yüzden ilk hasatta ya da ilk hasat olmasa da ikinci, üçüncü hasatta artık tohumluklarımızı ayırmamız önemli. İsterseniz bir hatırlayalım nasıl keseleme yöntemi kullanmıştık. Önce mesela bir domatesten örnek verelim. Domates çiçeklenmeye başladığı zaman ve bu çiçekler henüz böyle açılmadan daha kapalıyken şu şekilde bunu keseye alıyorduk ve keseye aldığımız yeri iple bağlıyorduk. Neden iple bağlıyorduk? Çünkü bunun içine arılar, böcekler girip başka türlerden, yani aynı türün farklı cinslerindeki tozları getirip bizim tohumumuzun orijinalliğini bozup hibritleştirmesin diye. Ve daha sonra artık içerideki çiçek meyveye dönüştüğü zaman çözüyorduk, keseyi çıkarıyorduk ve o meyve karışmasın diye iple bağlayıp işaret koyuyorduk. Şimdi size tohumunu aldığım birkaç türü göstermek istiyorum ve birazdan bunlardan tohumu nasıl çıkaracağız, nasıl saklayacağız bunları göreceğiz. Burada bir tane patlıcanımız var, tohumluk bırakılmış. Burada bamyamız var, kıl biberimiz var bir tane. Olabildiğince farklı türleri koymaya çalıştım. Domatesimiz var. Biz domateslerin tohumlarını çoktan aldık ama size göstermek için bir tane bundan göstereceğim. Ve yararlı çiçeklerden kadife çiçeğimiz var ve zinya, kirli hanım çiçeğimizin tohumları var. İsterseniz bu çiçekleri de bir görelim. Bakın mesela kadife bu çiçek.
Aslında hepimizin yakından tanıdığı, bolca etrafımızda gördüğümüz bu çiçek aslında çok yararlı, zararlıları renkleriyle şaşırtan ve domatesle, fesleğenle çok uyumlu bir tür. Zinya'dan da bir örnek verelim isterseniz. Burada da zinya, kirli hanım çiçeklerimiz var. Bunların çok farklı renkleri var bu arada. Fuşya, turuncu, pembe, sarı ve bu çok çeşitli renkleriyle zararları şaşırtmada birebir. Şimdi meyve ya da sebze dalında iyice olgunlaşmadan koparmıyoruz arkadaşlar. Hatta dalında böyle iyice olgunlaşıp tohuma kaçmasına müsaade ediyoruz. Sonra iyice olgunlaştıktan sonra, hatta böyle çürüme ya da yere düşüp kaybolma riski oluştuktan sonra koparıyoruz ve şimdi bu aşamadan sonra içinden tohumları nasıl çıkaracağız, nasıl saklayacağız ve oradaki bütün ipuçlarını anlatacağım. Evet, şimdi sebzelerimizden tohumları çıkarmaya başlıyoruz. Domatesten başlayacağım arkadaşlar. Şimdi domatesimizi şöyle kesiyoruz. Gördüğünüz gibi tohumları burada. Bunları da böyle bir kaşık yardımıyla çıkarıyoruz. Ve çıkardığımız tohumları bu şekilde bir içi su dolu kasenin içine atıyoruz. Biraz bunu bu şekilde bekleteceğiz bir yarım saat kadar. Bu yarım saatin sonunda bazı çekirdeklerimiz yukarı çıkacak, suyun yüzeyine çıkacak, bazıları da dibe çökecek. Dibe çökmüş olan tohumlarımız içi dolu tohum olduğu anlamına geliyor. Yüzeyde kalan tohumlarda içi boş tohum, yani kullanılamayacak tohumlar anlamına geliyor. Dibe çöken tohumları, yani içi dolu olan tohumları bu şekilde kağıt havlunun üzerine serdim. Böylece o sıvı kaygan tabakasından da arınmış oldu, temizlenmiş oldu. Şimdi bunları evde karanlık ve rutubetsiz bir odaya koyacağım. Tamamen kurumasını sağlayacağım. Ondan sonra da saklama için gerekli yerlerini alacağım. Sıra geldi patlıcana. Bunlar Adana'nın dolmalık patlıcanları arkadaşlar. Burada çok güzel bir şekilde uyum sağladı. Burada bamyalarımız var. Bamyayı koparmıyoruz. Yine bu şekilde işaretledikten sonra artık bu üzerinde kendi kendine kuruyuncaya kadar bırakıyoruz ve böyle taşlaşıyor zaten. Bunun tohumları zaten hemen bakın burasında belli oluyor. O kadar bereketli ki bu şekilde bezelye <laughs> ayıklar gibi. Bunu kurutmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Çünkü bu olduğu yerde kendi kabuğunun içinde gayet sağlıklı bir şekilde kurudu.
Bu arada bamya tohumu sindirim problemlerine de çok iyi geliyor. Onu da araştırıp şifa olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Kadife çiçeği demiştik bu turuncu çiçeğe. Bunlar kuruduğu zaman bunları tepesinden makasla kesebilirsiniz bu şekilde. Bunun içi full tohum arkadaşlar. Şimdi doğanın mucizesine inanamayacaksınız. Görüyor musunuz? Şu gördüğümüz her bir çubuk gibi bakın tohumları. Her bir çubuk bir koca kadife çiçeği tohumu. Bunların hepsi. Yani şu kadarcık kadifeyle birkaç balkon herhalde süsleyebilirsiniz. Aynı zamanda balkonda bir şeyler ekip biçiyorsanız onların da yanına ekerek yararlı çiçekler olarak kullanabilirsiniz. Çünkü bunlar zararlıları şaşırtan çiçekler, aynı zamanda faydalı çiçekler. Şimdi gelelim bu tohumları nasıl saklayacağız? Bu tohumları saklarken birkaç alternatifimiz var arkadaşlar. Öncelikle en sağlıklı olandan başlayayım. Böyle küçük, sevimli cam, küçük kavanozlar. Kapaklarını da güzelce kapayıp hiç etiketle falan da uğraşmadan asetatlı kalemlerimiz var. Onun da tohumun ismini mesela bamya ve cinsi türü varsa onu yazmak lazım. Bu uzun bamya. Senesini de yazıyoruz 2021 diye ve etikette kullanmadan bu şekilde küçük tohum kavanozları hazır. Eğer böyle kavanoz kullanmayacaksınız, şu şekilde kilitli ambalajlar var. Bir de bunlara alternatif olarak yine şu bildiğimiz plastik kilitli ambalajlar var. Bunları da kullanabilirsiniz. Bir de buna da alternatif olarak bez keselerde de gayet iyi bir şekilde saklanabiliyor arkadaşlar. Yani burada en önemli nokta saklayacağınız yerin rutubet almaması, nemli olmaması ve mümkünse gölge, karanlık bir yerde, bir depo gibi bir yerde durması. Aynı zamanda buzdolabınızda da saklayabilirsiniz. Şimdi ben tohumlarımı istiflemeye devam edeceğim. Umarım öğretici, faydalı ve keyifli bir video olmuştur. Bu arada videonun sonunda size de biraz yaptığımız işlerden biraz görüntüler göstermek istiyorum. Şu an gönüllü arkadaşlarla birlikte sayımız 5'e çıktı. Harika bir ekip olduk. Kameraman arkadaşım sevgili Rabia'ya çok teşekkür ediyorum bana tamir <laughs> ettiği için. Hemen arkada nar ekşimiz kaynıyor. Narlarımız taneleniyor. Bir yandan solucan maması veriliyor. Bir yandan organikler organize ediliyor. Bir yandan kış geliyor. Kuzineyi kuracağız. Çok işimiz var. Ürünlerime Shopier sayfamdan ulaşabilirsiniz. Ve Instagram'da tabii çok daha fazla paylaşım yapabiliyorum YouTube'dan ziyade. Orayı da ziyaret ederseniz biz oradayız. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.